Öncelikle hepinize hayırlı günler diliyorum. Veri ayırma programını bugün size tanıtacağım. Basit ama çok faydalı bir program. İki adet sayfadan oluşuyor bu programımız. Kontrol ve veri. Veri kısmına e, ayırmak istediğimiz verileri Kontrol C, Kontrol V yöntemiyle, kopyala yapıştır yöntemiyle yapıştırıyoruz. E, burada yaptığımız istediğimiz şekilde biçimlendirme yap yapabiliyoruz. Bu biçimlendirmelerle birlikte diğer sayfalarımız oluşacak. Kontrol menüsüne geldiğimizde bakın burada dört adet buton bizi karşılıyor. Sayfa oluştur dediğimiz zaman veri sayfamızdaki A sütununda baz alarak verileri tek tek ayırıyor. Bakın göreceksiniz tıkladığınızda zaten. Ee, burayı sarı yapmıştım. O şekilde biçimlendirdim. Hepsini de o şekilde biçimlendi. Tekrar kontrol sayfasına geldiğimde P D F oluştur dediğim takdirde bakın burada gördüğü konuma e, P D F'lerimi kaydetti. Yine kontrol menüsünden Excel oluştur dediğim zaman ise Excel'lerimizi kaydetmiş oldu. Sayfaları sil dediğimiz zaman altta oluşturduğumuz sayfaları geri sildik. Bakın kontrol edelim. Bakın e, veriler ayırma programımızın olduğu yine konuma iki adet e, klasör oluşturdu ve bunları oluşturduğumuz saat ve tarihe atarak ayrı ayrı kaydetti. Buraya girdiğimizde bakın Excel'lerimizi istediğimiz şekilde tek tek ayrı ayrı kaydetti. Diğer klasöre girdiğimizde ise P D F'lerimizi ayrı ayrı kaydetmiş oldu. Yine aklınıza takılan, sormak istediğiniz soru olursa yorum kısmında yorum ekleyerek ya da bize mail atarak bize ulaşabilirsiniz.